Merhaba arkadaşlar, Örgü Kardeşliği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok şık, bir o kadar da kolay, yeni öğrenen arkadaşların da çalışabilecekleri bir model göstereceğim. Tek sıradan oluşuyor, muhteşem şık, hem etol şallarda hem yeleklerde, hırkalarda kullanabilirsiniz. Bebek kıyafetlerinde kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok da şık bir model. Önümüz arkamız aynı. Arkamızı da göstereyim size. Bakın bu şekilde. Yapımı da bir o kadar kolay. Kenar kısmımızı alarak modelimizin yapılışına geçelim. Angora ile çalışacağım. Tabii ki daha kalın iplerle de çalışabilirsiniz. Zincirlerimizi 12 ve katları olarak çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 zincirimi çektikten sonra tığımın başını doladım. 1, 2, 3. Bu şekilde. 1, 2, 3. zincirime girdim. Bir tane ikili trabzan çalışıyorum. Tekrar 12 zincirim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tekrar tığımın başını doluyorum. Tekrar 1, 2, 3. 3'e girdim. Bir tane trabzan çalışıyorum. Tekrar burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincirimi tekrar çektim. Tığımın başını tekrar doladım. 1, 2, 3. Evet. Bu şekilde devam ediyoruz. Ne kadar uzunlukta yapacaksak bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi dönüşe geçeceğim. Dönüş için 1, 2, 3. Kenar kısmım için 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 6 zincir de dönüş için çekiyorum. Toplamda 10 zincir çektim. Tığımı bir defa doluyorum. Buradaki yuvamın içine girerek 6 adet trabzan çalışacağım. Bakın bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 adet trabzanımızı çalıştıktan sonra 1, 2, 3 zincirim var. Şu şekilde alt kısmına bir tane sık iğne ile sabitliyorum. Burada arkadaşlar şu şekilde zincirimizin içine giriyorum. Birinci sık iğne, sonra ikinciye giriyorum. İkinci sık iğne. İki tane sık iğne çalıştıktan sonra 1, 2, 3 zincir. 3 zincirimi çektim. Ön iki dalına girerek bir tane pırpır oluşturuyorum. Arasından atlattım. Pırpırımızı oluşturduktan sonra 3 tane daha sık iğnemiz var. 1, 2, 3. Bakın bu şekilde. Burada 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Tığımın başını bir defa doluyorum. Hemen şu karşıdaki yuvaya girerek buraya yine 6 tane trabzan çalışıyorum. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane trabzanımızı çalıştıktan sonra 1, 2, 3 zincirim var. Dibine girerek bir tane sık iğne ile sabitliyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra hemen şuradan 1, 2 tane sık iğne çalışması yapıyorum. Zincirlerimi biraz alttan sıkı çekmişim. Evet. 2 tane sık iğne, 2 tane sık iğnemi çalıştıktan sonra burada 3 zincirimiz var. 1, 2, 3. 3 zincirimi çektim. Şu şekilde ön iki dalına girerek ilmeğimi atlatıyorum ve pırpırımı oluşturmuş oldum. Tekrar 3 tane sık iğnemiz var. 1, 2, 3. Burada 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın başını bir defa doladım. Yine buradaki yuvama girerek 6 tane trabzan çalışıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet. Burada yine 3 zincirim var. 1, 2, 3. Dibine girerek bir tane sık iğne, 2 tane sık iğne de zincirimizin üzerine çalışıyoruz. Burada pırpırımız var. 1, 2, 3. Ön iki dalına girerek ilmeğimizi evet atlattım. Ve burada yine 3 tane sık iğne. 1, 2, 3. 1, 2, 3 zincir. Tığımı bir defa doladım. 1, 2, bakın üçüncüye girerek yine trabzanımı çalıştım. Ve bu şekilde ilk sıramızı tamamlamış olduk. Bu sıranın aynısını üstüne uygulayacağız. Onu nasıl yapacağız? Burada yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekerek modelimi çevirdim. Modelimizi çevirdikten sonra 5 zincir de çekebiliriz arkadaşlar. Şu şekilde birini aldım, 5 zincir çektim. Tığımı doladım. 5 zincir çektim, tığımı doladım. Şu noktaya giriyorum. Bakın şuradaki 3 zincirle dibine sabitlemiştik. Bu şekilde giriyorum ve buraya 6 adet trabzan çalışıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın bu şekilde. 6 adet trabzanımızı çalıştıktan sonra 1, 2, 3 zincirim var. Şu şekilde dibine girerek bir tane sık iğne ile tutturdum. Burada arkadaşlar şu diptekini atlıyorum. Bir sonrakinden 1, 2 tane sık iğne çalışıyorum. 1, 2, 3 zincir. Ve buraya pırpırımızı oluşturalım. Atlattım, pırpırımı oluşturdum. Tekrar hemen yanındakinden başlayarak 1, 2, 3 tane sık iğne çalıştım. Bakın bu şekilde. Burada tekrar 3 zincirim var. 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi model aynı. Sadece yön değiştirdik. 3 zincirimi çektim. Şu noktaya giriyorum. Bakın şurada 3 zincirimiz vardı. Ve buraya girerek 6 adet trabzanımızı çalışıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 adet trabzanımı çalıştıktan sonra 1, 2, 3 zincir. Dibine girerek bir tane sık iğnemizi tekrar çalışalım. Burada hemen şu ilkine değil de ikinciden başlıyoruz. 1, 2 tane sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Ön iki dalına girerek ilmeğimizi atlatalım. Ön iki dalına girdim. İlmeğimi atlattım. Ve 3 tane sık iğne daha var. 1, 2, 3. Burada yine 3 zincir ve aynı işlemleri yaparak sıra sonumuza kadar geleceğiz. Biz 3 model üzerinden başlamıştık. Şu anda 2 tanesini çalıştım. Üçüncüye başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 6 tane çalışıyorduk. 1, 2, 3 zincir. Dibine girerek yine bir tane sık iğnemizi yapalım. Ve burada hemen 2 tane sık iğne, 1, 2, 3 zincir, pırpırımızı çalıştık. Tekrar 1, 2, 3 tane sık iğnemiz daha var. Burada 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. Şuradan sayıyorum bakın. 1, 2, 3. Şu şekilde. 1, 2, 3. Üçüncüye girerek bir tane trabzan çalışacağım.
Evet, bakın bu şekilde. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Hemen bir sıraya geçiyoruz. Bir sırada yine burada 5 zincir çekmiştik. 5 veya 6 zincir çekebilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekeceğim. Ben kenar kısmı da çok düzgün olsun diye 6 da çekebilirsiniz. Eliniz sıkıysa 6 çekebilirsiniz. Zincirimizi çektikten sonra hemen şu noktaya giriyorum. Şuraya. Yani biraz önce yaptığım modelin aynısı. 6 tane trabzan çalışması yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tekrar 3 zincir çekerek dip kısmına bir tane sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar 2 tane sık iğne çalışıyorum. Tepe noktasına yine 1, 2, 3 zincir. Tekrar 3 tane sık iğne. Gördüğünüz gibi çok da hızlı ilerliyor. Bir de bu model çok zarif. Pırpırlarımız ayrıca bir renk katıyor modelimize. 1, 2, 3 zincir. Hemen karşıya geçelim. Yine 6 tane trabzanımızı çalışalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Aynı işlemi yapacağım. 1, 2, 3 zincir. Dibine girerek yine sabitledim. Yine 2 tane sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Pırpırımızı çalıştık. 1, 2, 3 tane sık iğne. Burada yine 3 zincir ve 3. modelimize tekrar geldik. Yine burada 6 tane trabzanımızı çalışalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 1, 2, 3 zincir. Dibine girerek yine bir tane sık iğne çalıştım. 2 tane sık iğne çalıştıktan sonra ilmeğimizi atlattık. 1, 2, 3. Tekrar burada 3 zincirimiz var. 1, 2, 3. Tığımı bir defa doluyorum. Bakın burada 1, 2, 3.'ye giriyoruz. 1, 2, 3. Evet. Bakın bu şekilde devam ediyorum. Yine burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Yine aynı işlemi yapacağım. Buraya girerek 1, 2, 3, yine 6 tane trabzan, yani burada yaptığımız işlem gibi, burada yaptığımız işlem gibi aynı işlemi yapıyoruz. 4, 5, 6. 3 zincirle aşağı iniyorum. 2 tane sık iğne çalışıyorum. 1, 2, 3. Pırpırımızı yapıyoruz. Ve yine 3 tane sık iğne çalışıyoruz. Ve bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Yine 3 zincir çekerek aynı işlemleri yapıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet şık oluyor. Son bu modeli bu şekilde devam ettikten sonra şu kenar kısmımıza bir sıra sık iğne giderek modelinizi tamamlayabilirsiniz. Diğer modelden de göstereceğim. Bakın şu kenar kısmımıza bir sıra sık iğne giderek modelinizi tamamlayabilirsiniz. Bu modelden muhteşem etol şallar çalışabilirsiniz arkadaşlar. İki yönlü olarak da çalışabilirsiniz. Yarıya kadar bu şekilde, diğer yarısını bunun diğer tarafına uygulayarak, bunun diğer tarafına aynı modeli uygulayarak bu yönlü doğru da çalışabilirsiniz. İki tarafında uçları bu şekilde olur.
İki yönü de çok şık. Muhteşem bir görüntü elde edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Anlamadığınız yerlerde sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.